Merhaba sevgili dinleyiciler. Bu bölümümüzde Carl Gustav Jung'un ezoterik öğretilerle olan ilişkisini ve psikolojik teorilerini nasıl etkilediğini derinlemesine inceleyeceğiz. Jung, psikolojiyi sadece bilinç düzeyinde ele almanın ötesine geçerek bilinç dışının derinliklerinde yatan evrensel semboller ve arketiplerle ilgilenmiştir. Bu bağlamda ezoterik öğretilerin, özellikle de simya, gnostisizm ve diğer mistik geleneklerin onun düşünce dünyasında nasıl bir yer tuttuğunu keşfedeceğiz. Bu podcast'in konusu Carl Gustav Jung ve ezoterizm, derinliklerin psikolojisi. Ezoterizm genellikle gizli veya sadece belirli bir grup insanın anlayabileceği bilgi veya öğretileri ifade eder. Bu öğretiler dinler üstü bir bilgi düzeyine erişmek, evrenin sırlarını çözmek ya da bireyin ruhsal dönüşümünü sağlamak gibi amaçlarla kullanılır. Jung, ezoterik bilgilere derin bir ilgi göstermiş ve bu öğretileri bireyin ruhsal gelişimi ve bilinç dışının anlaşılması için önemli bir araç olarak görmüştür. Jung'un psikolojik araştırmalarında ezoterizm, simgeler ve arketiplerle olan ilişkisi önemli bir yer tutar. Jung, ezoterik sembollerin kolektif bilinç dışının ifadeleri olduğuna inanmış ve bu semboller aracılığıyla bilinç dışının anlaşılabileceğini savunmuştur. Özellikle simyaya olan ilgisi bu alandaki en önemli çalışmalarından biridir. Simyanın sadece bir maddeyi altına dönüştürme çabası olmadığını, aynı zamanda ruhsal dönüşüm süreci olduğunu vurgulamıştır. Bir örnek vermek gerekirse Jung, mandala simgesini birliği ve bütünlüğü simgeleyen evrensel bir arketip olarak görmüştür. Mandalalar, bireyin içsel düzenini sağlama ve bilinç dışı ile bağlantı kurma aracı olarak kullanılır. Ezoterik geleneklerde de mandala, ruhsal yolculuğun haritası olarak kabul edilir ve meditasyon pratiğinde önemli bir yere sahiptir. Gnostizm. Gnostizm, erken Hristiyanlık döneminde ortaya çıkan ve bilginin insan kurtuluşu için merkezi bir rol oynadığına inanan bir dini felsefi akımdır. Gnostikler, evrenin iyi ve kötü güçler arasında süregelen bir savaş alanı olduğuna inanır ve ruhsal kurtuluşun bu dünyadaki maddi tuzaklardan kaçışla mümkün olduğunu savunurlar. Jung, Gnostisizmi derin bir hayranlıkla incelemiş ve Gnostik düşüncenin bilinç dışı süreçleri anlamada önemli bir kaynak olduğunu keşfetmiştir.
Ona göre Gnostik mitler ve semboller, insan ruhunun karanlık yönlerini ve bireyin bu karanlıktan çıkış yolunu temsil eder. Jung'un en önemli eserlerinden biri olan Yedi Sermonlar, Gnostik bir metin olarak bilinir ve bireyin ruhsal dönüşüm sürecini anlatır. Jung, Gnostik efsanelerde sıkça rastlanan demir urge figürünü bireyin ego ile özdeşleşmiş olan yönlerini simgeleyen bir arketip olarak yorumlamıştır. Demir urge, ruhu hapseden ve maddi dünyaya bağımlı kılan bir güç olarak görülür. Jung bu figürü, kişinin kendi bilinç dışındaki karanlık yönlerle yüzleşmesi ve onlardan kurtulması gereken bir süreç olarak ele almıştır. Simya genellikle maddi elementleri altına dönüştürme sanatı olarak bilinse de ezoterik anlamda simya, ruhsal dönüşümün metaforik bir temsilidir. Simyacıların esas amacı, insan ruhunun en saf ve en mükemmel haline ulaşmasıdır. Bu süreç nigredo, karanlık, albedo, aydınlanma ve rubedo, yeniden doğuş gibi aşamalardan oluşur. Jung, simya sembollerinin bireyin bilinç dışı süreçlerini anlamada çok önemli olduğunu savunmuştur. Ona göre simya metinleri, bireyin psikolojik dönüşüm sürecini ve içsel yolculuğunu temsil eden bir metafordur. Jung, bu sembollerin bireyin ruhsal gelişimine ve bilinç dışındaki çatışmaların çözülmesini anlamada anahtar rol oynadığını belirtir. Örneğin simyada felsefe taşı sadece maddeyi altına dönüştüren bir araç değil, aynı zamanda ruhsal aydınlanmanın ve içsel bütünlüğün simgesidir. Jung felsefe taşını bireyin kendi içsel potansiyelini keşfetmesi ve bilinç dışı ile bilinç arasındaki uyumu sağlaması olarak yorumlamıştır. Jung'un arketip teorisi, kolektif bilinç dışında yer alan evrensel imgeleri ve motifleri açıklar. Bu arketipler belirli simgeler aracılığıyla kendini gösterir ve her kültürde farklı şekillerde ortaya çıkar. Ezoterik geleneklerde de bu tür simgeler bilinç dışının derinliklerine açılan kapıları olarak görülür. Jung, ezoterik sembollerin bilinç dışındaki karmaşık süreçleri anlamada kritik bir rol oynadığını savunur. Örneğin, ilk insan arketipi birçok ezoterik gelenekte ve mitolojide önemli bir yer tutar ve bireyin bilinç dışındaki gerçek benlik arayışını temsil eder. Bir diğer örnek olarak Jung, gölge arketipini bireyin bilinç dışında bastırdığı karanlık yönlerini temsil eden bir figür olarak açıklar. Ezoterik öğretilerde ise bu gölge, bireyin içsel şeytanlarıyla yüzleşmesi ve onları dönüştürmesi gereken bir süreç olarak ele alınır.
Jung'un Liber Novus ya da daha yaygın bilinen adıyla Kırmızı Kitap, onun derin içsel yolculuğunun ve bilinç dışıyla olan karmaşık ilişkisinin bir kaydıdır. Bu kitap, Jung'un bilinç dışıyla gerçekleştirdiği diyaloglar ve vizyonların bir derlemesidir. Kırmızı Kitap, ezoterik sembollerle doludur ve Jung'un bireysel ruhsal dönüşümünü anlamak için önemli bir kaynak olarak kabul edilir. Jung, Kırmızı Kitap'ta kendi rüyalarını ve vizyonlarını detaylı bir şekilde açıklar. Bu rüyalar, bireyin içsel dünyasında meydana gelen değişimleri ve dönüşümleri simgeleyen ezoterik sembollerle doludur. Jung'un vizyonları, ezoterik öğretilerle olan derin bağlarını ve bu öğretilerin psikolojik anlamlarını gözler önüne serer. Jung'un bir rüyasında gördüğü devasa bir ağaç, onun içsel büyüme sürecini ve bilinç dışındaki derinliklerle kurduğu bağlantıyı simgeler. Bu ağaç, ezoterik öğretilerde de bilgelik ve ruhsal yükselişi temsil eden önemli bir semboldür. Ezoterik öğretiler, modern psikoterapi ve psikolojiye birçok yönden katkıda bulunmuştur. Jung, ezoterik semboller ve mitlerin bireyin ruhsal ve psikolojik sağlığı üzerindeki etkilerini inceleyerek bu öğretilerin modern psikoterapide nasıl kullanılabileceğini göstermiştir. Jung'un ezoterizme olan ilgisi, modern psikolojiyi derinlemesine etkileyen bir miras bırakmıştır. Bugün birçok terapist, Jung'un ezoterik öğretilere dayanan teorilerini kullanarak danışanlarına daha derin bir anlayış kazandırmaya çalışmaktadır. Bu öğretiler, bireyin bilinç dışı ile nasıl çalışabileceğini ve ruhsal bütünlüğe nasıl ulaşabileceğini anlamada önemli bir araç haline gelmiştir. Örneğin, Jung'un anima ve animus arketipleri ezoterik geleneklerde yin ve yang gibi zıt güçlerin dengesi olarak görülür. Bu arketipler bireyin içsel dengesini bulması için gerekli olan eril ve dişil enerjilerin birleşimini temsil eder. Terapide bu kavramlar bireyin bilinç dışı ile nasıl daha uyumlu bir şekilde çalışabileceğini anlamak için kullanılır. Carl Gustav Jung'un ezoterizmle olan ilişkisi, onun psikolojik teorilerini derinlemesine etkileyen bir unsurdur. Jung, ezoterik öğretilerden yola çıkarak insan ruhunun derinliklerine inmiş ve bilinç dışının anlaşılmasında büyük katkılarda bulunmuştur. Simya, Gnostisizm ve diğer ezoterik gelenekler Jung'un çalışmalarında hem bir araç hem de bir ilham kaynağı olmuştur. Bu öğretiler modern psikolojiye yaptığı katkılarla günümüzde de önemini korumaktadır. Bu podcast'te son vermeden önce ezoterik sembollerle ilgili birkaç örnek vermek istiyorum. Ezoterik semboller genellikle derin anlamlar taşıyan, bilinç dışının ve ruhsal süreçlerin bir ifadesi olarak kabul edilen imgeler veya şekillerdir. Jung bu tür sembolleri kolektif bilinç dışının yansımaları olarak görmüştür.
İşte ezoterik sembollere bazı örnekler. Mandala. Anlamı Sanskritçe çember anlamına gelir ve genellikle evrenin sembolik bir temsili olarak kullanılır. Jung mandalayı bireyin ruhsal bütünlüğünü ve kendini gerçekleştirme sürecini temsil eden bir sembol olarak görmüştür. Meditasyon ve kutsal çalışmalar sırasında içsel dengeyi bulmak ve bilinçdışı ile bağlantı kurmak amacıyla kullanılır. Mandalalar merkezden dışa doğru yayılan simetrik desenlerden oluşur ve bu yapı bireyin içsel dünyasını keşfetmesi ve anlaması için bir araç olarak hizmet eder. Diğer ezoterik sembol Ouroboros. Ouroboros, kendi kuyruğunu yiyen bir yılan veya ejderhayı tasvir eder. Bu sembol, döngüsel zaman, yenilenme ve sonsuzluk anlamına gelir. Simyada ruhsal dönüşümün ve sonsuz yenilenmenin bir sembolü olarak kullanılır. Jung, Ouroboros'u bilinçdışının kendi kendini yok etme ve yeniden yaratma sürecinin bir temsilcisi olarak yorumlamıştır. Bu sembol aynı zamanda bireyin ruhsal yolculuğunda karşılaştığı zorlukların ve bu zorluklardan doğan içsel büyümenin ifadesidir. Diğer ezoterik sembol felsefe taşı. Felsefe taşı, simyada maddeleri altına dönüştüren ve ölümsüzlüğü sağlayan mistik bir nesne olarak bilinir. Jung felsefe taşını bireyin ruhsal gelişiminin nihai hedefi olarak görmüştür. Bu sembol bilinç dışı ile bilinç arasındaki dengenin sağlanmasını ve içsel bütünlüğün kazanılmasını temsil eder. Simyada felsefe taşı arayışı aslında insanın kendi içsel altınını, yani en saf benliğini bulma çabasını simgeler. Hermes'in asası, Caduceus. Hermes'in asası, iki yılanın bir çubuğun etrafında dolandığı bir semboldür. Çoğunlukla tıpla ilişkilendirilse de aslında derin ezoterik anlamlar taşır. Simyada ve ezoterizmde bu sembol dengeli karşıtlıkları, ruhsal ve fiziksel enerjilerin uyumunu temsil eder. Jung, Hermes'in asasını insanın içsel zıtlıkları, iyi kötü, eril dişil gibi dengelemesi gerektiğini gösteren bir sembol olarak görmüştür. Bu dengenin sağlanması, bireyin bütünlük ve uyum içinde bir yaşam sürmesine olanak tanır. Diğer ezoterik sembol pentagram. Beş köşeli bir yıldız olan pentagram, doğada ve insan bedeninde bulunan beş elementi toprak, hava, ateş, su, ruhu simgeler. Ezoterik anlamda ruhun üstünlüğü ve doğa güçlerinin kontrolü ile ilişkilendirilir. Pentagram birçok ezoterik ve mistik gelenekte koruma sembolü olarak kullanılır. Jung bu sembolü bireyin ruhsal gücünün ve kendi bilinç dışı güçleri üzerindeki hakimiyetin bir ifadesi olarak görmüştür.
Diğer sembolümüz Ankh. Antik Mısır'da yaşam sembolü olarak bilinen Ankh, sonsuz yaşam ve yeniden doğuşu simgeler. Ölüm ve yeniden doğum döngüsünün bir sembolü olarak özellikle Mısır mitolojisinde önemli bir yer tutar. Jung bu sembolü, bireyin psikolojik dönüşüm sürecindeki yeniden doğuşunu temsil eden bir imge olarak yorumlamıştır. Labirent, anlamı ruhsal yolculuğu ve bireyin içsel dünyasında yaptığı keşfi simgeleyen karmaşık bir yoldur. Labirent sembolü, içsel yolculuğun zorluklarını ve sonunda ulaşılan aydınlanmayı temsil eder. Jung labirenti bilinç dışında kaybolma ve kendini bulma sürecinin bir metaforu olarak kullanmıştır. Labirentte yol almak, bireyin kendi bilinç dışı ile yüzleşmesi ve sonunda içsel bütünlüğe ulaşması anlamına gelir. Ezoterizmde su. Su genellikle duygular, bilinçaltı, ruhsal arınma ve yaşam kaynağı olarak sembolize edilir. Su ezoterik anlamda bireyin içsel dünyasına, duygusal derinliklerine ve bilinçaltı süreçlerini temsil eder. Su birçok kültürde ve dinde arınma sembolü olarak kullanılır. Sufi ve ezoterik geleneklerde suyla yapılan ritüel arınmalar, insanın ruhsal olarak saflaşması ve içsel kirlerden temizlenmesini simgeler. Örneğin İslam'daki abdest, Hinduizm'deki Ganj nehrinde yıkanma gibi uygulamalar, suyun arındırıcı gücüne işaret eder. Su bilinçaltının ve derin duygusal katmanların sembolleridir. Jungian psikolojide su bilinçaltı süreçlerle bağlantılı olarak yorumlanır. Örneğin rüyalarda su görmek genellikle bilinçaltı duyguların yüzeye çıkması ve içsel bir dönüşüm sürecini sembolize eder. Su aynı zamanda hayatın kaynağı olarak görülür. Ezoterik yorumlarda suyun akışı yaşamın sürekli devinimine ve yeniden doğuşu temsil eder. Bu bağlamda su, ruhsal yenilenmenin ve içsel dönüşümün sembolüdür. Bir diğer sembolümüz ateş. Ateş, ezoterizmde enerji, arınma, dönüşüm ve ilahi ışık olarak kabul edilir. Ateş, ruhsal enerjinin, aydınlanmanın ve yaratıcı gücün simgesidir. Ateş, maddelerin kimyasal dönüşümünü sağladığı gibi ezoterik anlamda da ruhsal dönüşümü simgeler. Simyada ateş, metalin arınması ve saf altına dönüşme sürecini temsil eder. Ruhsal düzeyde ise ateş, nefsin arındırılması ve kişinin daha yüksek bir bilinç seviyesine ulaşması anlamına gelir. Ateş aynı zamanda arındırıcı bir unsur olarak görülür. Ruhsal arınma ve kötülüklerden kurtulma sürecinde ateş, negatif enerjileri yok eden ve saflaşmayı sağlayan bir semboldür. Bu nedenle ateş, ruhun karanlık yönlerinin aydınlatılması ve aydınlanma yolculuğu olarak yorumlanır. Ezoterik geleneklerde ateş ve ilahi bilginin ve aydınlanmanın sembolüdür. Antik Yunan'da Prometheus'un insanlara ateşi getirmesi, bilginin ve bilincin aydınlanmasını simgeler. Aynı şekilde Sufiler için de ateş, Allah'ın ışığına ve hakikate ulaşmanın bir yoldur.
Ezoterik öğretilerde su ve ateş zıt ama birbirini tamamlayan iki güç olarak ele alınır. Bu iki elementin birlikteliği dengeli bir ruhsal yaşamı ve bütünleşmeyi temsil eder. Su ve ateş zıt kutuplar olarak görülse de birbirini dengeleyen enerjilerdir. Su, ateşin aşırı enerjisini dengeleyerek serinlik ve huzur getirirken ateş suyun pasif enerjisini harekete geçirir ve dönüştürür. Bu denge ezoterik öğretilerde ruhsal gelişimin ve içsel bütünlüğün anahtarı olarak kabul edilir. Su ve ateşin birlikte çalışması ruhsal dönüşüm ve yeniden doğuş sürecinin tamamlanmasını simgeler. Su, içsel duygusal saflığı ve bilinçaltını temsil ederken ateş bu saflığı dönüştürerek ruhsal aydınlanmayı sağlar. Bu süreç kişinin kendi içsel yolculuğunda hem duygusal hem de zihinsel arınmadan geçmesi gerektiğini anlatır. Sufi öğretisinde su ve ateşin birleşmesi, insan ruhunun Allah ile olan birlikteliğini ve ilahi aşka ulaşmayı temsil eder. Bu birlik, bireyin dünyevi arzularını aşarak ilahi olana ulaşma sürecini simgeler. Ben bu podcast'te ezoterizmi çok derin olarak incelemeyeceğim. Çünkü gerçekten ezoterizm çok fazla üzerinde durulması ve detaylıca incelenmesi gereken bir konu. Konuyla ilgili ilerleyen dönemlerde bir podcast düzenlemeyi düşünüyorum. Çünkü ezoterizmi öğrendiğinizde kutsal kitaplara olan bakış açınız da değişiyor. Kur'an-ı Kerim dahil birçok kutsal kitabın içinde çok fazla ezoterik detaylar var. Ezoterizmi anladığımız takdirde ister Kur'an okuyun, ister İncil ya da Tevrat, kutsal kitabın anlamı ve yorumlanması değişecektir ve tabii ki kutsal kitaba olan bakış açınız da değişecektir. Bu sebeple bu konuyu şimdilik Jung çerçevesinde ele almak istedim. Ama bu konuyu kapatmadan önce İncil'deki ezoterizmden bahsetmek istiyorum. İncil, Hristiyanlığın kutsal kitabı olarak hem dini hem de manevi öğretilerle dolu bir eserdir. Ezoterizm ise genel olarak sadece belirli bir grup tarafından anlaşılabilecek gizli bilgi ve uygulamalara odaklanır. Bir sonraki podcastimizde ezoterizmi incelediğimizde neden sadece belli bir grup tarafından anlaşılması gereken bilgiler olduğunu ve neden o bilgilerin sembollerle gizlendiğini sizlere açıklayacağım. İncil'de yer alan bazı pasajlar ve semboller ezoterik yorumlara açıktır ve tarih boyunca birçok mistik ve ezoterik gelenekte bu şekilde ele alınmıştır. İşte İncil'deki ezoterizme dair bazı örnekler. İncil'de yer alan birçok sembol ve hikaye yüzeydeki anlamlarının ötesinde derin ezoterik anlamlar taşır. Bu semboller bilinç dışına hitap eden ve ruhsal bir aydınlanma sürecine işaret eden mesajlar içerir. Örnek olarak hayat ağacı sembolü İncil'in başlarında Yaratılış iki bab dokuz bahsedilen hem maddi hem de manevi ruhsal yaşamı temsil eden bir figürdür. Ezoterik yorumda bu ağaç ruhun evrimini, bilinç seviyelerini ve nihai aydınlanmaya ulaşmayı sembolize eder. Aynı zamanda mistik geleneklerde hayat ağacı, insanın Tanrı ile olan bağlantısını ve ruhsal büyüme yolunu temsil eder.
Ezoterik Hristiyanlıkta Gnosis yani bilgi, Tanrı'nın doğrudan deneyimlenmesi ve içsel bilgi yoluyla aydınlanma olarak kabul edilir. İncil'deki bazı pasajlar bu tür bir içsel bilgi arayışına işaret eder ve ezoterik geleneklerde sıkça vurgulanır. Örnek verecek olursak Kutsal Ruh yani Ruhul Kudüs ve onun öğretişi Yuhanna İncil'inde belirtilen bir temadır. Yuhanna on dört bab yirmi altı. Burada kutsal ruhun insanlara her şeyi öğreteceği ve hatırlatacağı söylenir. Ezoterik bakış açısında bu, kişinin içsel bilgeliğe yani gnosise yani bilgiye ulaşma sürecini simgeler. Kutsal ruhun bu şekilde anlaşılması, ruhun aydınlanması ve Tanrı'yı içsel bir deneyim olarak yaşama arayışını ifade eder. İncil'deki bazı sayılar yüzeydeki anlamların ötesinde derin ezoterik anlamlar taşır. Numeroloji ve sayısal sembolizm ezoterik geleneklerde önemli bir yere sahiptir ve İncil'de bu tür sembollerin izleri görülebilir. Örnek verecek olursak yedi sayısı İncil'deki en önemli sayılardan biridir ve mükemmellik, tamlık ve Tanrı'nın yaratılışını simgeler. Yaratılışın yedi günde tamamlanması ve Vahiy kitabındaki yedi mühür, yedi borazan, yedi başlı ejderha gibi semboller, yedi sayısının ve ezoterik anlamını vurgular. Ezoterik yorumda bu sayı ruhsal bir döngünün tamamlanmasını ve ilahi düzenin ifadesini simgeler. İncil'de yer alan parabolalar yani meseller yüzeyde ahlaki ve etik dersler verirken aynı zamanda derin ezoterik öğretiler de taşır. Bu hikayeler sembollerle dolu olup daha derin bir anlam keşfetmeye yönlendiren anlatılardır. Örneğin kayıp oğul mesele, yüzeydeki anlamı itibariyle Tanrı'nın merhametini ve affediciliğini anlatır. Merak eden varsa Luka on beş bab on bir otuz iki. Ancak ezoterik açıdan bu hikaye bireyin ruhsal yolculuğunu, maddi dünyaya dalışını ve nihayetinde içsel dönüşüm ve Tanrı ile yeniden birleşme sürecini simgeler. Kayıp oğul, ruhsal arayışa çıkan ve sonunda Tanrı'yı bulan her bireyi temsil eder. İncil'deki rüyalar ve vizyonlar ezoterik bakış açısında bilinç dışının ve ruhsal dünyaların sembolik mesajları olarak görülür. Bu rüyalar Tanrı ile birey arasındaki gizli iletişimin bir yolu olarak kabul edilir. Örneğin Yakup'un merdiveni, Yaratılış yirmi sekiz bab on on yedi. Yakup'un bir rüyasında gördüğü ve meleklerin inip çıktığı bir merdivendir. Bu rüya ezoterik bir sembol olarak göksel alemlerle yeryüzü arasındaki bağlantıyı ve bireyin ruhsal yükseliş yolunu simgeler. Merdiven, ruhsal bir yolculuğun basamaklarını ve Tanrı'ya yaklaşmayı temsil eder. İncil'de yer alan bazı temalar simya gibi ezoterik geleneklerle bağlantılı olarak da yorumlanabilir. Simya maddelerin dönüşümünden ziyade ruhun arınması ve Tanrı ile birleşmesi sürecini sembolize eder.
Örnek, İsa'nın çarmıha gerilmesi ve dirilişi, ruhsal simyada Nigredo, karanlık gece ve Rubedo, yeniden doğuş süreçlerini simgeler. Çarmıha gerilme, ruhsal bir ölüm ve içsel karanlıkla yüzleşmeyi temsil ederken, diriliş, ruhun yenilenmesi ve Tanrı ile birleşmesi anlamına gelir. Bu süreç, bireyin ruhsal olarak yeniden doğuşunu ve aydınlanmayı simgeler. İncil'de bazı pasajlar sadece seçilmiş bir grup tarafından anlaşılabilecek bilgi ve öğretilere işaret eder. Bu ezoterik cemaatlere ve gizli bilgilere yönelik bir ipucu olarak yorumlanabilir. Matta on üç bab on birde İsa, göklerin krallığının sırlarını bilme yetisi size verilmiştir ama onlara verilmemiştir der. Bu söz ezoterik bir bilginin sadece belirli bireylere açık olduğuna ve bu bilgiyi anlayacak yetiye sahip olanların ancak ruhsal bir derinlik kazanabileceğine işaret eder. Bu bağlamda ezoterik bilgi, ruhsal gelişim ve aydınlanmaya giden yolu gösteren gizli bir öğreti olarak görülür. İncil hem açık hem de gizli anlamlar taşıyan bir metin olarak ezoterik yorumlara açık birçok öğe içerir. Bu semboller, sayılar, parabolalar ve vizyonlar ezoterik bakış açısıyla ele alındığında bireyin ruhsal yolculuğunu, içsel bilgiyi ve aydınlanma arayışını derinlemesine anlamak için bir rehber niteliğindedir. Ezoterik Hristiyanlıkta İncil'in bu gizli anlamları, Tanrı ile daha derin bir bağlantı kurmanın ve ruhsal bütünlüğe ulaşmanın anahtarı olarak kabul edilir. Carl Gustav Jung'un Kırmızı Kitap olarak bilinen Liber Novus eseri, Jung'un ruhsal yolculuğunun ve bilinç dışı ile olan derin etkileşimlerin bir kaydı olarak kabul edilir. Jung bu eseri bin dokuz yüz on üç ile bin dokuz yüz otuz yılları arasında yazmış ve bu süreçte yaşadığı vizyonları, rüyaları ve içsel diyalogları kaydetmiştir. Kırmızı Kitap, Jung'un kişisel mitolojisini ve psikolojik teorilerini anlamak için önemli bir kaynaktır ve ezoterik öğelerle derinlemesine iç içe geçmiştir. Kırmızı Kitap, Jung'un içsel dünyasını keşfetmek için kullandığı çok sayıda ezoterik sembol içerir. Bu semboller Jung'un kolektif bilinç dışı, arketipler ve ruhsal dönüşüm süreçleri ile ilgili anlayışını şekillendirmede kritik bir rol oynar. Örneğin kitapta yer alan mandalalar, Jung'un bilinç dışı ile bağlantı kurma ve içsel bütünlüğü sağlama çabalarının bir ifadesidir. Jung, mandalaları bireyin içsel düzenini ve ruhsal dengeyi bulmasını sağlayan simgeler olarak kullanır. Mandala sembolü, bireyin ruhsal yolculuğunun ve bütünlüğe ulaşma çabasının ezoterik bir temsilidir. Kırmızı Kitap, Jung'un içsel bir kahraman yolculuğu olarak da görülebilir. Bu yolculuk klasik ezoterik geleneklerde sıkça görülen bir temadır. Jung, bilinç dışıyla diyalog kurarak karanlık yönleriyle yüzleşir ve ruhsal bir dönüşüm yaşar. Bu dönüşüm süreci simya ve Gnostisizm gibi ezoterik öğretilerde de görülen bir ruhsal arınma ve yenilenme sürecine benzetilebilir.
Kitapta sıkça geçen bir sembol olan gölge, Jung'un kendi karanlık yönleriyle yüzleşmesini temsil eder. Bu ezoterik öğretilerde de görülen bir temadır. Birey, ruhsal büyüme ve aydınlanma sürecinde önce kendi karanlık yönleriyle yüzleşmeli ve onları dönüştürmelidir. Gölge sembolü, bilinç dışının bilinmeyen ve bastırılmış yönlerini temsil eder ve bu yönlerin kabul edilmesi, bireyin ruhsal olarak bütünleşmesi için gereklidir. Kırmızı Kitap'ta yer alan vizyonlar, Jung'un ezoterik öğretilerle olan ilişkisini derinleştiren unsurlardır. Bu vizyonlar, bilinç dışından gelen mesajlar olarak görülür ve Jung bu mesajları anlamak için ezoterik sembolleri ve imgeleri kullanır. Jung'un Yedi Sermonlar bölümü, Gnostik bir metin olarak kabul edilir ve burada yer alan vizyonlar, ezoterik bir anlatıma sahiptir. Bu vizyonlar, Jung'un bilinç dışından gelen mesajları nasıl yorumladığını ve bu mesajların onun psikolojik teorilerini nasıl şekillendirdiğini gösterir. Sermonlar, ölüm ve yeniden doğuş temalarını işler ve bu süreç Jung'un ruhsal dönüşümünü ve bilinç dışı ile olan derin bağlantısını temsil eder. Jung'un Kırmızı Kitabı, Gnostisizm ve simya gibi ezoterik geleneklerden derinlemesine etkilenmiştir. Jung bu öğretileri kendi içsel dönüşüm sürecini ve ruhsal yolculuğu anlamak ve açıklamak için kullanmıştır. Gnostik temalar özellikle bireyin içsel bilgi arayışını ve bu bilgiye ulaşmanın ruhsal kurtuluş için önemini vurgular. Jung'un simyaya olan ilgisi Kırmızı Kitap'ta da kendini gösterir. Simyada ruhsal dönüşümün aşamalarını ifade eden Nigredo, karanlık gece, Albedo, aydınlanma ve Rubedo, yeniden doğuş gibi süreçler Jung'un kendi içsel dönüşümünü ve bu süreçte yaşadığı ruhsal çatışmalarını sembolize, sembolize eder. Jung'un Kırmızı Kitap'ta yaşadığı deneyimler bu simyasal dönüşüm süreçleriyle paralellik gösterir ve bu da Jung'un bilinç dışındaki derin değişimlerin bir yansımasıdır. Jung, Kırmızı Kitap'ta yer alan yazılarını ve diyaloglarını kendi bilinç dışından gelen mesajlar olarak görmüştür. Bu yazılar ezoterik metinlerle benzerlikler taşır. Bireyin içsel yolculuğunu ve ruhsal arayışını yansıtır. Jung bu metinlerde kullandığı semboller ve imgelerle kendi ruhsal yolculuğunu ve bilinç dışı ile olan karmaşık ilişkisini derinlemesine keşfetmiştir. Örneğin, Jung'un rüyalarında ve vizyonlarında ortaya çıkan figürler, ezoterik metinlerde yer alan arketiplerle paralellik gösterir. Jung'un karşılaştığı bilge bir figür olan Philemon, Jung'un içsel rehberi ve bilinç dışı ile bağlantı kuran bir arketip olarak yorumlanabilir. Philemon, Jung'un içsel diyaloglarında önemli bir rol oynar ve bu figür ezoterik metinlerde yer alan bilgi rehberlere benzer bir işlev görür.
Kırmızı Kitap, Jung'un bilinç dışı ile olan derin ilişkisini ve ruhsal yolculuğunu yansıtan bir başyapıttır. Ezoterik semboller, simgeler ve temalar Jung'un bu içsel yolculuğunu anlamak ve yorumlamak için kritik bir rol oynar. Bu eser Jung'un psikolojik teorilerinin temel taşlarını oluşturan bilinç dışı süreçlerin ve ruhsal dönüşümün ezoterik bir incelemesidir. Jung'un Kırmızı Kitap'ta keşfettiği bu derin anlamlar, modern psikolojiye ve ezoterik düşünceye önemli katkılarda bulunmuştur. Bu podcast bölümünde Jung'un ezoterizmle olan ilişkisini derinlemesine inceleyerek onun psikolojik teorilerini nasıl şekillendirdiğini ve bireyin ruhsal gelişiminde nasıl bir rol oynadığını anlamaya çalıştık. Umarım bu bölüm Jung'un dünyasına daha yakından bakmanıza ve onun çalışmalarını daha derinlemesine anlamanıza yardımcı olmuştur. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bilinç dışının derinliklerinde keşfe çıkmaya devam edin.